Soldan çıkıyor. Direkt belediyenin oraya çıkıyor. Elliklerini, eldivenlerini eline tak. Fatih kaynak yapar. Çevirelim. 2004 yılında evlendim. İki tane kızım var. Eşim bıçak işi yapmaya başladı. Ondan sonra eşim yaparken ben de merak ettim ve yaptığı bıçakları çok beğenildi. Onun üzerine yardım etmek istedim. Tık elimizde makinalarımız yoktu. Ondan dolayı baktım yapamıyorum falan. Eşimle bunu geliştirmek istedik. Onun için KOSGEB'e başvurdum. KOSGEB'den onaylandım, hibemi aldım, kredimi aldım, makinalarımızı aldık. Şu an makinalarımızla güzel bıçaklar yapmaya gayret ediyoruz ve beğeniliyor. İstanbul'da yaşadık 2000 yılında. Orada eşim çalışırken ben de onun yanında çalıştım fabrikada. Orada makinalarda çalıştım. Orada makinalarda çalışmayı öğrendiğim için şu an fazla zorlanmıyorum. Rahatlıkla yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar ve daha güzel yapacağıma inanıyorum. Neden bir bayan bu işi yapmasın? Her erkek yapar ama bayan yapamaz bu işi yapmasın. Her erkek yapar ama bayan yapamaz diye bir şey yok. Ben de yapmak istedim ve yapıyorum. İmkanım el verdikçe yaşadığım sürece de yapmaya gayret edeceğim. Normalde sipariş üzerine çalışıyoruz. Özel siparişlerimiz oluyor. Kılıç siparişlerimiz, kama, hançer, sonra avcı bıçaklarımız. Böyle siparişlerimiz var bizim. Ve beğenildiği için sipariş üzerine sipariş geliyor. Bunlardan yapıyoruz ve kendimize has Damaskus bıçaklar yapıyoruz. Kendimiz çeliklerimizi birleştirerek, döverek, ısıl işlemde döverek 9 kat, 10 kat ısıl işlemine göre döve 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 çeliklerimiz tam kaynağı kadar Damaskus şeklini verene dövüyoruz biz bunları. Ve böyle güzel şekiller veriyoruz. Sipariş üzerine hangi desenleri isterseler o şekilleri döverek veriyoruz. Ve bunları kendimiz yaptık.
Bıçağımızın ismi Damaskus bıçaktır. Damaskus bıçağı ilk önce Tanrı Dağı'nda dövülmüş Türklerin döverek şekli verdiği bıçağın ismidir bu. Şu an 4-5 tane Damaskus bıçağı yapan ustalarımız var. Bunlardan bir tanesi de biz kendimizik ve güzel bıçaklar yapmaya çalışıyoruz.
Üst üste siparişler gelince ben yetiştiremedim tabii ki. Ben aynı zamanda işe gidip geldiğim için yapamadım. Allah razı olsun eşim de ya Fatih ben bu işi yaparım. Biz biraz teknolojik aletler olsa ki ben bunlarda çalıştığım makineler neden olmasın dedi. Ben de olur dedim. Oğlum da karşıladım yani Allah razı olsun neden yapamasın ki dedim. Eşime de sonuna kadar desteğim yani. O başladı. Benim kaldığım yerden ve Allah razı olsun hiçbir şeyde de taviz vermeden en güzeliyle yapmaya çalışıyorlar. Ki yapıyorlar, fazlasını da yapıyorlar.
Şey vardı ya benim.